Manisa'da geleneksel çocuk oyunları şenliği heyecanı tüm hızıyla devam ediyor. Gençlik ve Spor İl Müdürlüğü tarafından Şehzadeler ilçesinde gerçekleştirilen geleneksel çocuk oyunları şenliği yoğun ilgi gördü. İlkokul bir, iki, üç ve dördüncü sınıflara yönelik yarışmalarda mendil kapmaca, koordinasyon parkuru, çemberle işbirliği, yağ satarım, bal satarım oyunları düzenlendi. sekiz Eylül Stadı ve çok amaçlı spor salonunda yapılan oyunlarda veliler de çocuklarının heyecanına ortak oldu. Yarışmalarda dereceye giren öğrencilere madalya ve kupaları hakemler ve beden eğitimi öğretmenleri tarafından verildi.
Tebrik ediyorum oğlumu. Tebrik ediyorum oğlumu.
Çemberle işbirliği oyununda yarışan üçüncü sınıflarda birinci Murat Germen İlkokulu, ikinci Merkez Efendi İlkokulu, üçüncü Necati Bey İlkokulu, dördüncü Hacı Haliller İlkokulu, beşinci Fatih Vefik Kitapçıgil İlkokulu ve altıncı Gazi İlkokulu oldu. Mendil kapmaca oyununda ikinci sınıflarda birinci Gazi İlkokulu, ikinci Murat Germen İlkokulu, üçüncü Necati Bey İlkokulu, dördüncü Hacı Haliller İlkokulu, Fair Play ise Fatih Vefik Kitapçıgil İlkokulu olarak açıklandı. Yağ satarım, bal satarım oyununda birinci sınıflarda birinci Necati Bey İlkokulu, ikinci Murat Germen İlkokulu, üçüncü Gazi İlkokulu ve dördüncü Fatih Vefik Kitapçıgil İlkokulu seçildi. Koordinasyon parkuru dördüncü sınıflarda birinci Fatih Vefik Kitapçıgil İlkokulu, ikinci Necati Bey İlkokulu, üçüncü Hacı Haliller İlkokulu, dördüncü Murat Germen İlkokulu ve beşinci Gazi İlkokulu oldu.